Temizlik ve arınmak istiyorsanız, hayatınızdaki parazitlerden veya evinizdeki pisliklerden git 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 şöyle kurtulmak istiyorsanız bugün şahane bir gün çünkü Ay Akrep Burcu'nda ilerliyor. Herkese günaydınlar ve merhabalar. Mutlu bir hafta sonu diliyorum öncelikle. Ay Akrep'teyken arınmak, temizlik, detoks için şahanedir. O yüzden fiziksel anlamda bir detoksa ihtiyacınız varsa bugün ve yarın yine kullanabilirsiniz. Ay Akrep'teyken başka ne yapabiliriz derseniz odaklan, odaklanabileceğimiz, konsantre olabileceğimiz bir şey, böyle derinini, arka planını, arkada neler döndüğünü yakalayıp hop ortaya çıkarabileceğimiz zamanlardır. Bu sebeple hani kimi istiyorsanız stalklayabilirsiniz, ne istiyorsanız araştırabilirsiniz. Çözemediğiniz sorunlar varsa akrep zamanı gerçekten arka planını ortaya çıkartarak rahatlıkla çözebilirsiniz. Söylemiştim zaten, temizlik arınma için şahanedir. Bu anlamda hani cilt temizliği ve benzeri işlemleriniz için de yine bugünü değerlendirebilir ve kullanabilirsiniz efendim. Fakat bugün biraz fazla böyle kuşkucu, kıskanç, güvensiz davranabiliriz. Daha sonra pişman olacağınız sözler ve davranışlar bugün bence çok da hani gerçekleştirmeyin. Çünkü nihayetinde akrep bittiğinde yerine yay gelecek. Yayın neşeli topraklarına geçiyor olacağız. Hani bugün biraz böyle karamsarlı, hmm, arkasında ne var acaba duygusuyla hareket etme belki de sonrasında pişmanlık yaratabilir. Buna da dikkat diyorum. Borçlanmak, kredi çekmek, kredi kartı çıkarmak için uygun bir gün olabilir. Eğer yardıma ihtiyacınız varsa akrep zamanı yine idealdir. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.